Goodbye Earth. Muhtemelen şimdiye kadar bu dizinin ismini duymadınız. Çünkü dizi sayfalarına baktığımda puanları 10 üzerinden 3.8, 4 gibi yerlerde sürünen bir puandan bahsediyoruz ki bu puanı almış hiçbir diziyle daha önce karşılaşmamıştım ve izleyip izlememekte tereddüt etmiştim. Ama izledikçe özellikle siyasal anlamda, siyaset felsefesi anlamda üzerine düşünebileceğiniz ciddi bir muhteva sunduğunu söylemem gerekiyor. Dizi gerçekten de ilginç bir dizi. Olaylar dünyaya 300 gün sonra bir meteorun çarpacağının netleşmesiyle başlıyor. Aslında karşı karşıya kalınan felaket insanların soyunu yok edebilecek büyüklükte bir felaket. Bundan dolayı da meteorun her ne kadar Kore'ye çarpacağı netleşse de bütün ülkeler Kore'yi tabii ki kaderine terk ediyor. İlk etapta Kore'deki insanlar da kaçmaya çalışıyor. Başka ülkelere gitmeye çalışıyor. Kore'den uzaklaşmaya çalışıyorlar. Ama herkes bunu yapacağından dolayı çok kısa sürede hükümet, devlet ve sistem çöküyor. Büyük bir kaos ülkeye hakim oluyor. İşte dizinin burada odaklandığı yer lokal bir oluşum. Bir mahalledeki insanların bu son 300 günü nasıl geçirdiği, neler yaşadığına odaklanıyor. Diziyi ilginç kılan bu. Bir tarafta ülkeden kaçmaya çalışan insanlar. Bu kaçma mücadelesi içerisinde de insanlar birbirlerini çok yakından tanıma imkanı buluyorlar. Gerçekten de biz steril yaşamımızda birbirimizi tanımakta çok zayıf kalıyoruz. Ama uç deneyimler ortaya çıktığında gerçek yüzümüz açığa çıkıyor. Bu minvalde de şunu görüyoruz. Bazı çocuklar ebeveynlerinin rezaletini gördüklerinden ya da bazı ebeveynler çocuklarının rezaletini, ahlaksızlığını gördüklerinden onları reddedecek noktaya geliyorlar. İşte kaçmanın kendisi insanları acayip bir pozisyona sokuyor. Mesela bu bizim bahsettiğimiz mahalledeki kilisenin rahibi o zamana kadar yapılmış bağışları zaman içerisinde altına çevirmiş. Tabi cemaatin bundan haberi var mı yok mu bilmiyorum. Ama o altını alıp ülkeden kaçmak için ortalıktan kaybolur. Tabi cemaat bunu görünce, bunu fark edince sarsılır. Bunun haricinde önemli temalardan biri insanların uç yaşamlarda birbirlerini gerçek anlamda daha derinden tanımalarının yanı sıra şunu görüyoruz. Bazı insanlar kaçarken bazı insanlar da birlikte ölebilmek çabasına giriyorlar. Bunu arzuluyorlar ve bunun için çabalıyorlar. Ben mesela o sokak mahalledeki öğretmenlerden birisinin sevgilisi Amerika'da bir bilim insanıdır ve tekrar sevgilisine kavuşmak için herkes Kore'den kaçarken o Amerika'dan Kore'ye dönme çabasına girer ve nitekim döner de. Yani şunu görüyoruz, sevdiğiyle ölmek için tekrar döner, çabalar.
Bunu birçok insan yaşamında görüyoruz. Çocuklarına tutunanlar, anne babalarına, dedelerine, anneannelerine tutunan ve birlikte ölmek için çabalayan insanlar görüyoruz. Aslında bunun kendisi tam da insanlar arası bağın nasıl bir şey olduğunu yeniden sorgulatıyor. Bir taraftan ebeveynlerine, çocuklarına rağmen ülkeden kaçmaya çalışan, yaşama tutunmaya çalışan, yaşamı önceleyen insanlar, bir taraftan ise kaçmaktansa sevdikleriyle, akrabalarıyla ölmek için çabalayan insanları görüyoruz. Tabii bu akla Aristoteles'in çıplak yaşamın arzulanmasını getiriyor. İyi yaşam idealinin hiçbir şekilde kalmadığı insanlar için çıplak yaşam temel arzu oluyor. Ve onun için her şeyi yapmaya başlıyorlar. Herhangi bir ideal için çabalamadıkları için çıplak yaşamı sürdürmek için de tüm var olabilecek idealleri çiğnediklerini görüyoruz. Bundan dolayı izlenmeye değer ve dediğim gibi siyasal anlamda oldukça düşündürücü bir diziyle karşı karşıya olduğumuzu söyleyebilirim. Umarım zaman zaman ayırıp diziyi izler ve beğenirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.